Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte muhteşem ötesi konuklarım var. Bir tanesi Eso Channel, diğeri de Gitarist. Onlarla birlikte muhteşem ötesi Dead Island oynayacağız. Beyler ne yaptınız?
İyi takılıyor, sen ne yaptın?
Ben de takılıyorum.
Esat olsan çömez, aramıza yeni geldi. Zombi dünyasını bilmez.
Oğlum şey yapmayın lan, <laughs> ne artistlik yapıyorsunuz lan?
<laughs>
Şuna bak.
Esat gel, bugün sana ders vereceğiz.
Sen bu tipinle mi dans vereceksin lan? Ders vereceksin.
Oğlum ben zenciyim, işi biliyorum, gelin.
<laughs> Rapçi tipe bak.
Beyler şey oynasanıza.
Heh.
Oyun oynayın.
Hadi. Ne oluyor? Oğlum adam oynarken bile kondisyonu bitiyor lan.
<laughs> Yoruluyor kanka.
<laughs> Şurada
Oğlum buradakilere ne yapmışlar lan? Bu nedir lan?
oğlum buradaki enerji içeceğini kim içti?
Ben içtim kardeşim.
Ben onu ne kadar zor şartlarla kazandım biliyor musun?
Sen mi kazandın lan?
<laughs>
Ne alaka?
Şaka yapıyorum ya.
Oğlum oyunu bilmiyorum, dalga geçmeyin.
Beyler görev alıyorum birinden.
Vallahi dalarım kürekle.
Kaan yine gitti birinden görev alıyor. Bizden de izin almadı.
Nereye gitti lan o?
Gel şu ponçiyi bulalım kanka.
Kimden görev alma ne lan? Kimden görev alıyorsun?
Beyler yukarıdan bir görev aldım. Geliyorum.
Kaç para veriyor?
Çıktı mı görevin yeri?
Hayır.
Vallahi mı diyorsun?
Ha.
Çıkmadı bir şey.
Bende çıktı.
Bak şuradaki adama git diyor.
Ben de oyunu biliyormuşum gibi konuşuyorum. Çıkmadı bir şey.
Beyler
Kaan sende niye adam çıktı oğlum? Herkes ayrı mı takılıyor?
ya ayrı da takılabiliyoruz da.
İyi, Kaan'a yardım edelim o zaman kanka.
Bence takılmayalım.
Hadi edelim hadi.
Birlikte gidelim.
Hadi hadi.
Tamam Kaan, sana yardım ediyoruz hadi görevinde.
Tamam gelin.
Kaan kasap gibi dolaşıyorsun satırla ya.
Bir de Arap adamı seçmiş.
<laughs>
Beyler istiyorsan siz de iş alın. Onları da yaparız gelirken.
Ya oğlum yürü hadi. Senin bir işi yapalım da ilk önce.
<laughs>
Elimizde sanki adam gibi silah var da 3 tane iş alacağız.
Yaparız ya biz.
Ya oğlum bassana bir gaza.
Yalnız hızlı koşmayın oğlum. Sonra şey yapamayacağız.
Seni takip ediyoruz.
Çok hızlı koşmayın oğlum, yetişemeyiz.
Arabaya binebiliyoruz mu?
Böyle bir şey duydum da ben. Sür. Eso Channel sür.
Arabaya nasıl giriyoruz oğlum?
Beyler bu araba çalışmıyor.
Oğlum bu arabanın aha gitmiş vaha kalmış. Neye bineceğim bunu? Yürü hadi.
Ben bunu çalıştırırım ya. İnanmış.
Beyler acele etmeliyiz. Zamanımız yok.
Nereye gidiyoruz oğlum? Ben haritada hiçbir şey görmüyorum. Sizden başka bir şey görmüyorum ben haritada.
Kaan'ı takip et kanka.
He.
Kaan'ın görevini yapıyoruz ya, onda gözüküyor.
Tamam.
Evet. Beni takip edin abi siz. Ben sizi götüreceğim.
Lan Kaan arkandan zombi kalktı.
Oo, kürekle vurdum kafayı, ölmedi.
Allah kahretsin.
Oğuz ne yapıyorsun? Taramalı tüfek gibi vuruyor Oğuz'a bak.
Beyler siz beni koruyun, ben görevi yapacağım.
Adam satırla gidiyor. Hafif silahla gidiyor tabii.
Şu kalkar malkar şunu öldürsenize.
Kalktı zaten. Vurayım kafaya dur.
Esat E tuşuyla tekme atıyorsun kanka.
Bakayım. Oo. Ölmüyor lan tekmeyle. Canı gibi de gitmiyor.
Hadi gidelim o zaman. Tüpçü geldi tüpçü. Tüpçü geldi taze tüp. <laughs>
Beyler zombiler etrafımı sardık. Beni niye koruyan yok?
Oğlum satır var sende lan. Sen bizi koruyacaksın.
Arkanda Esat.
Kafasına vurun. Kafalarından ölüyorlar.
Ayağından mı ölüyormuş?
Oğlum benim silah gitti lan.
Kanka kırdın değil mi?
Oğlum söyleseniz önceden silah gidiyor diye.
Lan oğlum iki tane kalktı yerden, yemin ederim.
Oo, adamın elinde sucuk var.
Yemin ederim iki tane kalktı. Esat tekmeyle dövüyor birini. Esat tekmeyle girdi vallahi adama.
Oğlum bu bıçak ne yapıyor? Bıçak kendini kesiyor. Zombi kesmiyor, kendini kesiyor.
Aynen.
Esat arkanda bir tanesi. Neyse tamam, bana geldi.
Oğlum hep de benim arkamda lan.
<laughs> Esad'ın öldüremediği adama bir koydum öldü.
Oğlum bu ne biçim bir yaratık? Heh öldü.
Beyler size bir tane zombi getiriyorum, bir alsanıza bunu.
Ne güzel getiriyorsun öyle. Oğlum bu ne şişko mişko.
Aynen.
Oğlum kalkamayacağım buradan. Zorlama işte.
Oğlum benim kondisyon gitti sıfır.
Help me.
Oh hiç.
Yardım istiyorum dostlar.
Ya Kaan, alacaksın şu tüpü, tamam mı? Bak böyle tüpü alacaksın.
Oğlum tüpü zor taşıyorsun lan.
Bak tüpü alacaksın, tamam mı? Bak tüple zıplarım bile ben.
Ha.
Beyler para ne işe yarıyor bu oyunda?
Kanka. Lan lan zombi var arkanda olsun.
Oo burada bir şeyler buldum. Painkillers. Bunu alayım.
Bak tipini sevdim.
Oğlum.
Beyler kafalarından vurunca ölüyor.
Kanka dünyanın sonunda paraya ne ihtiyacım var ya?
Oğlum burada Kaan ne yapıyor? Tüp. Ha, Oğuz'muş o. Tüp taşıyor ne yapıyor? Burada bandaj var, gelin alın.
Bandaj. Beyler bandaj varmış.
Ben aldığımız ekipmanları nasıl kullanıyoruz?
Nerede han? Handaj nerede?
Çok güzel soru. Henüz biz de bilmiyoruz.
<laughs> Ne güzelmiş.
Oğlum zombi gelmiş kafama kafama vuruyor.
Kanki artık göreve git de bitirelim şu işi ya.
Beni koruyun da gideyim. Bak yerden zombi kalkıyor bak. Esat arkanda Esat.
Biz burada durduk.
Esat arkanda.
Biz burada durduk. Nerede lan?
<laughs> Zombi göre <laughs> tekme attı ya.
Ha.
Kaan neredesin?
Oğlum gidiyorum ben ya, yemin ederim. Sizden adam olmaz.
Ya adam olmaz ya, önden kaçıyor.
Eso Kaan kaçıyor.
Aynen.
Gel lan buraya.
Oğlum o cüsseyle bir yere kaçamaz. Donu düşük. Baksana nereye kaçacak böyle.
Gel oğlum buraya, kaçamazsın, gel gel.
Beyler zombilere girmeyeceğim, kaçıyorum.
Oğuz'a uçan tekme at.
Esas siz devam edin. <laughs>
<laughs> Siz ne yapıyorsun lan zombiye?
Zombiyi bana bırakın.
Anam kaçamadım ya. Esat yardım.
Ha, öyle kaçamazsın.
Esat iki yardım et.
Benim kutsal tekmelerim. Oha.
Esat uçtun lan.
Aynen kanki.
Oğlum bu infekte olmuş, bu bir şey olmuş buna. Bu deli deli.
Benim kutsal tekmelerim olmadan olmaz.
Bu deli zombi.
Bırakın lan bırakın. <laughs> Kendimi öldüreceğim.
Manyak ya.
Oğlum ne oldu ben?
Aa, bir tanesine tek attım lan.
Beyler.
Kanka ben ona önceden 10 tane atmıştım o yüzden. <laughs>
<laughs>
Beyler şuradaki zombi kim halletmek ister?
Hiç kimse. Çok
Esat sen acemisin, gel sana bırakıyorum bunu.
çok tipsiz geliyor. O ne lan öyle şey Walking Dead dizisi gibi.
<laughs> Esat sen acemisin, sen halledersin gel.
Beyler arkamızda bir tanesi.
Bu zombinin şey zayıf noktası kıçı.
Kıçı mı?
Vurdukça da.
<laughs> Kıçlarından ölüyorlar.
<laughs> Aha araba var lan burada. Bozulmamış.
Beyler gelin.
Kim kullanacak?
Aha bindim. Hadi gelin. Bin bin.
Ben nasıl biniyorum lan?
Oğlum sürün biriniz lan.
Tamam geçtim ben.
Bir dakika binemedim ki ben.
Hadi ben geçtim gelin.
Hah bindim.
Hadi sür Eso Channel. <laughs> Takla attırma, ölürüz.
Olsan bana baksana.
O Kaan nereye gideceğim söylesene.
Bakıyorum. <laughs> Kaan sen sürsene aracın. Sen de görev.
Ha.
Aynen abi.
Esat bindin ha, git. Düz git, düz git.
Tamam söyle de bari.
Tamam düz git.
Şoför Esat.
Sola dön.
Sola mı? Tamam.
Ha sola. Oradan gideceksin aynen. Yolu takip et.
Oğlum bu ne biçim araba lan?
Yolu takip et bro.
<laughs> Kanka zombileri çok ezme, takılıyor diye hatırlıyorum.
Kanka aynen döndür. Kanka ne yaptın?
<laughs> Allah hepsi kalktı ha.
Lan içimizden geçti.
Oğlum
Oğlum zombiyi yukarı çıkardın ha. Arabaya çıkardın.
böyle mi?
Sarhoş gibi kullanıyor.
<laughs> Doğru mu kullanıyorum?
Esat ne içtin acaba?
Kanka enerji şey.
Bro yolu takip edeceksin sadece.
<laughs> Esat uçuracak bizi. Allah, şişko zombi var.
Yapacağın tek şey yolu takip etmek.
O...
Kanka bu arabayı kullanmak çok zor ya.
Sana güveniyoruz kardeşim.
Kardeşim birazdan şarampolden yuvarlanacağız.
Tamam, burası galiba kanka.
Hayır devam edin, daha var.
Aa zombi. İniyoruz mu?
Evet kanka.
İçeri mi giriyoruz?
Biraz daha var, devam et kanka. Heh. Ha burasıymış daha tamam. <laughs>
Oo şekil mükül ha.
Beyler bu adamlar beni tanıyor. Siz arkada durun. Tamam mı? Ben onlarla bir şey konuşacağım.
Tamam. <laughs>
Ne diyorsun lan? Bu arkamızdan iş yapıyor Esat.
Bıçaklayayım mı? Aha adamı bıçakladım. Hadi kanki ne alıyorsan al şuradan da hadi. Oğlum benim bıçak da gitmek üzere ha. Ağzı gözü yamuldu.
<laughs> Bıçağım mı?
Ha.
Beyler gelin.
<laughs> Nere?
Kaan'a bak zenci gücüyle açtı şey kapıyı.
Buradaki insanlara yardım edeceğiz.
Ya neyine yardım edeceğim bana ne ya?
Ne olmuş oğlum bunlara? Allah, kabız bu. Esat.
Ha kardeşim. Aa dur dur.
Kanka bunlar yaşamaz ya.
Dur bir şey buldum.
Öldürelim bence.
Levye buldum.
Kaan öldürmemiz lazım oğlum, bunlar yaşamaz.
Hayır bro.
Ben sana diyorum yaşamayacak. Boşuna ilaç kullanıyoruz.
Herkese yardımcı olmalıyız.
Kaan senin görevin ne? Ne yapacaksın sen burada?
Girdim bro göreve. Yukarıdaki adamla konuşacaktım. Şimdi gidiyorum.
Tamam konuş bakalım.
Biz ne yapak? Ben de şu hanımefendiyle konuşayım.
Ben de gidip arabayı tamir edeyim.
Merhaba hanımefendi, ben Türkiye'den geldim tatile.
Beyler sizin de gelmenizi istiyor yukarı.
Ya ben ne geleceğim yukarı? Kim o ya?
Ben devam edemiyorum gelmezseniz.
Ben oğlum ben kimsenin ayağına gitmem. O benim ayağıma gelecek. <laughs>
Oğlum adamı nereden çıktın yukarı, onu da bulamıyorum ben.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Aa çıktım. Ben de çıktım.
Dur geri geliyorum dur.
Yok yok çıktım ben yukarıdan gelsene.
Oğuzhan gelemedi.
Ben gelemiyorum.
He.
Oğuz sen misin bu? Esat nerede?
Ben yukarıdayım kanki.
Bundan mı çıktı lan yoksa?
Esat doğru yere mi çıktın?
Lan Allah kahretsin desene kapıya tıkla diye.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. <laughs>
Abi Esat nerede lan? Aa buradaymış.
Oğlum yukarıdayım diyorum, nerede diyor öyle.
Adama bak, viskiler miskiler götürüyor.
Burada recording falan var. Bu ne?
Adam kendiyle kayıt yapmış. Abi bu adam yaşamaz. Öldür bu adamı.
Oğlum bu ne lan? Indiana Jones gibi takılıyor burada.
Beyler yeni bir görev aldım bu arada, haberiniz olsun.
Ya yeter kan.
Oo. Oğlum burası ne kadar yüksek.
Ne sandın?
Bırak atlayacağım Esat.
Atla kanki.
Hayır lan.
Dur ben de ittireyim arkadan. Çık sırtıma.
İttir kanka. Çıktım kanka. Aa çıkılıyormuş lan sırtına.
Esat buradan abi bir şey gösteriyor ama ben tıklayamıyorum ya.
Heh. Ne gösteriyor abi?
Ben tıkladım galiba.
Kırmızı bayrak gösteriyor. Bayrak ama uzak kaldı şimdi bana. Buraya çıkınca.
Aşağı in belki düzelir.
Aşağı ineceksin.
Aşağıda mı diyorsun?
Hadi aşağı iniyoruz.
Evet evet. Hadi.
Aa beyler buradan bir dakika bayrak bakın buralarda bir yerde sanki. Bayrak buraya gösteriyor.
Devam et.
O ne lan?
Açmıyor ki bu.
Aç lan kapıyı.
Oğlum bir sesler geliyor. Ne oluyor lan?
Açmıyor ki kapıyı oğlum.
İçeride zombiye dönüştü ha.
Kaan bu adamdan görev almam lazım galiba.
Alabiliyorsan al.
Evet var. Dur bakayım ne diyor. Hızlı konuş lan.
Bana bir görev verdi, alayım mı?
Al kanka.
Kan.
Hadi aldım. Hadi hadi iyisiniz, aldım.
Şimdi Esat... Lan ne oluyor oğlum?
Ne oldu?
Şimdi.
Abi biri zombiye dönüştü.
Nerede biri? Yok kimse dönüşmedi abi.
Kim lan?
Oğlum ses çıkıyor, duymuyor musunuz?
Aa, bana kırmızı bayrak çıktı. Hadi gidelim, gelin.
Okey.
Hadi takip edin beni.
Kaan Esat'ı takip ediyoruz.
Esat nerede? Hah.
Arabaya gelin, arabaya.
Ben bu defa yana oturacağım. Arka koltuk şey tuttu ya biraz.
<laughs>
Vallahi midem bulandı.
Abi bir dakika ben otursaydım yana ya.
Oğlum başka araba var Kaan. Dur ben o arabayla gideceğim ya.
Nerede?
Kaan evet, o araba arkadan gel Oğuz.
Sen nerede?
Tamam kanka geliyor.
Esat dur ben yanında bineyim.
Tamam kanka gel.
<laughs> Allah'ım ya bildiğin şey olduk.
Ben yanına bineyim de Esat'ı takip edersin.
Şebek olduk ama. Of.
Tamam Esat bas kardeşim.
Kanka bu araba dönmüyor, niye acaba?
Kanka <laughs> arabanın ağzına ettin.
Önden ben mi gitsem? <laughs> Çık geri geri çık.
<laughs> Dur arabayı dön. Arabayı döndürebilirsem kanka.
Dur dur bir dakika inip tarif edeceğim dur.
Ya ama <laughs> bu da düşecek.
Dur Esat. Gel. Gel abi geri gel.
<laughs>
Dur çarpma benim araca.
Esat gel geri abi.
<laughs>
Gel gel. Gel. Yavaş gel lan.
Tamam gel gel, bin bin.
Heh.
Hadi gidiyoruz. Kaan
Allah'ım yarabbim.
Kanka oğlum araba şey gibi ya.
arkaya binseydin.
Atari direksiyonu gibi.
<laughs>
Sadece şey 45 derece dönebiliyor.
Kanka.
Eso kaza yaşayacağız ha.
Tamam tamam çıktım. Oo arabaya turboya takmışlar.
Esat'ın yanındayken güvende hissetmiyorum kendimi.
Oha.
Zaten çömez. Araba kullansın diye verdik olsan bizi dağdan aşağı yuvarlayacak bak şimdi.
Bak ne güzel kullanıyorum abi, görse Allah. <laughs>
Oğuz kaybolma lan.
Ha. Yok kanka olma.
Şimdi çömez Esat'cığım birinci kuralımız arabayla zombi ezmiyoruz.
Hop.
Oğlum zombiyi ben ezmiyorum. Zombi arabaya çarpıyor.
<laughs>
İşte o yüzden zombileri uyaracaksın kanka. İniyoruz güzelce nazikçe uyarıyoruz.
Tamam.
Diyoruz ki çekil yoksa araba çarpar.
Tamam. Tamam kanki. Oh oh.
Oh bayağı bir ezdik çıbıldık.
Dur lan. Bak buraya gösteriyordur.
Lan hop. Ne yapıyorsun Esat Usta?
<laughs> Oğlum zombi geliyor.
<laughs> Lan deli gibi koşuyor.
Gelin gelin buradan.
Zombi geliyor lan. Esat zombi geliyor. Ben kaçıyorum.
Gel gelsenize buraya.
Oğlum yardım etsene. Enfekte bu.
Oha level.
Üçümüz zombiye saldırdık ha.
Ben öldürdüm.
<laughs> Bir dakika oğlum.
Takip edin beni beyler.
<laughs> Dur Esat, arabayı yanına park edip geliyorum.
Tamam.
<laughs> Vallahi komik oldu.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Anam bu ne lan böyle?
Ne oldu ki?
Lan abi arabayı yanına...
Kanka garip garip sesler. Oo havuza baksana kan dolmuş. Bu ne lan böyle?
Oo Oğuzhan yardım lazım. Burası dolu.
Oğuz gel buraya, burası dolu ha.
Dur geliyorum abi.
Esat.
Arabayı park ettim.
Efendim.
Gel gel çömez dostum. Eğilerek gitmeliyiz. Ses.
Oğlum arkanda zombi var. Çömez diyorsun da.
Nerede lan?
<laughs> Eğilerek gitmem lazım.
Lan? Oğlum hepsini uyandırdınız ama.
Beyler bana bakın bana.
Oğlum ne
Lan Allah
Oğuzhan ne yap?
yaptın?
kahretsin.
Oğuzhan zombilerin arasına girdi.
Oğlum beni takip edin çabuk.
Esat şurada. Ben gidiyorum Esat'ın arkasından.
Çabuk çabuk gelin gelin gelin. Oğuz gel gel.
Esat nerede?
Ben
Tamam.
Lan.
çabuk çabuk. Oha Esat yerden birini kaldırdı.
Gelin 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 gelin.
Kanka acele edelim.
Çok yaklaştık gelin.
Oğuzhan solunda.
Lan.
Beyler ayvayı yedik.
Niye?
Çıkmaz, çıkmaz sokağa çıktı.
Kanka bizi buraya mı soktun?
<laughs> Kanka görev burayı gösteriyordu.
Öldük yani şimdi burada.
Şuradaki adamı kurtaracağız ya.
Bizi kim kurtaracak?
Bilmiyorum kanka hayırlısı artık.
Bizim için bir yardım timi geldi mi?
Oo ben uçtum.
Aa ben de uçtum. Şu anda ölümle pençeleşiyorum beyler.
Oo ben de uçtum.
Beyler ölümle pençeleşiyorum beyler.
Oo bir daha uçtum.
Oğlum gelen geçen uçuruyor bizi. Ya yürü git. Ne biçim zombisin? Gücüm bitti zaten.
Beyler kaldırmayın şunu yerdekileri. Esat enerjisi olan biri vursun abi.
Tamam tek. Oğlum benim enerji gitti lan.
Bırakın bende enerji bu bitmiyor. Sonsuz.
Tamam tamam oldu şu an oldu.
Ölmedi o.
Kaan arkandaki kalkıyor. Ne yapıyorsun abi?
Nasıl kalkıyor? Öldü daha o. Ölü zombiye giriyorum oğlum.
Oğlum bu şişko ne kadar güçlü lan ölmüyor.
Abi çatır çutur kestim ölmedi.
Sonunda ya.
Beyler enerjisi olan şunu kafayı vursun. Oh şu adamı kurtarın artık ya.
Vuruyor vuruyor ölmüyor.
Öldü mü?
Öldü
Tamam öldü.
Evet.
kanka. Şşt dostum.
Aha levye var. Şuradan levye alayım da.
Adam benimle şey yaptı, muhatap oldu. Bakın beni büyük gördü.
Ya bırak şimdi.
Hakikaten büyüksün ama.
Eyvallah beyler.
Yine nereye gidiyoruz beyler?
Bana kırmızı yaprak, yaprak ne ya? Kırmızı bayrak çıktı yine, yürüyün.
126 metre falan mı yazıyor şu anda?
Aynen 116 metre oldu şu an.
120.
Yürüyün yürüyün çabuk.
Tamam. Aynı göreve gidiyoruz.
Arabalara yürüyün.
Olsan ben Esat'la bilmem oğlum.
Ya gel o zaman ben de gel.
Çarpıyor sürekli.
Oğlum arabayla gitmeyeceğiz ki zaten galiba.
<laughs>
Esat bir bineydim kanka.
Ha kanka Oğuz'un yanında bilmiyor muydun sen? Oğlum arabayla gitmiyoruz gelin. Oh.
Ya Oğuz. Bizim arabanın anası ağlıyor şu anda.
Bir dakika, ne yaptım ben orada? Hayır.
Gelin gelin beni takip edin.
Ha. Bana bırak. Vardır ya böyle gaza gelenler.
Al sana bıraktım. <laughs>
Kanka çok güçlü, öldüremiyorum. <laughs>
Ya yürüyün boş ver zombileri abi ya hadi ya.
Koşun abi koşun. Bir tanesi kapıyı zorluyor.
<laughs> Kapıyı zor.
Baksana orada biri olabilir. Her neyse.
O oğlum tuvalet gibi bir yere geldik. Bura nere? Ha şey elektrik odası gibi bir şey burası.
Kaan çabuk gel. Arkada mı kaldın?
Oğlum ben arabayla geziyorum.
Kaan arabayla gelmeye çalışıyor Eso.
Kaan ne yapıyorsun ya? Aa, kırdım. Anam eyvah.
Beyler neyi çalıştırdınız?
Kanka elektriği açtım şu an.
Sesi dağlara kadar geldi valla. Araba sürüyordum buralarda.
Şimdi ne yapıyoruz?
E şimdi güzelce öldüm.
Kanka hepsini açtık mı?
Bir tane daha bayrak. Ha. Şimdi tamam. Hadi Oğuz yürü kanka koş.
Tamam kanka. Çıktın mı dışarı abi sen? Ha?
Beyler zombiler size geliyor, haberiniz olsun.
Çıktım çıktım yürü. Biz de kaçıyoruz zaten. Oğuz yürü kanki.
Tamam kanka kaçtım. Koş.
Allah kahretsin, biri benim arabama geldi. Ah, sen benim arabama niye vuruyorsun lan? Kahpe keçi.
Ne?
Ne dedi lan o?
Kahpe keçi dedim.
Esat bin bin kanka.
Kanka binemiyorum ha.
Beyler bir yardım edin isterseniz.
Kanka lan gel.
Oğuz. Oğuz bin ara.
Kanka Kaan ölecek.
Nerede lan o Kaan nerede? Ha.
Tamam arabadayım beyler, arabadayım.
Lan biri beni arabasına alsın. Esat tamam bas kanka bas kanka.
Kanka görev şeyde değil, arabayla değil.
Gel gel. Nasıl değil?
Aa, yine koşacağız eski yere. Yürüyün. Beni takip edin beyler çabuk.
Oo adam beni uçurdu. Oh.
Oğlum bu ne biçim yaratık? Ben gidiyorum lan.
Deli lan bu.
Kafayı yemiş.
Lan deli git.
Oğlum <laughs>
Beyler öleceğiz galiba. Bittik. Aa, buraya kadarmış. Beyler hayat buraya kadarmış. Hepiniz hakkınızı helal edin.
şunu bir düş.
<laughs> Oha.
<laughs>
İlla bunu mu istiyordunuz?
<laughs> Oğlum nasıl bir giriş o öyle?
Yürü yürü çabuk. Takip edin.
Tam öldü lan. <laughs> Bu da hırsını alamadı. <laughs>
Oğuz çok iyi vurdun ama.
Eyvallah bro.
Uçan tekme attı kanka.
94'ten beri.
Harikaydı ya.
La.
Uçan tekmeyle yumruğu aynı anda attı.
Allah şişko var Kaan, şişko.
Bas bas durma.
Gelin gelin geldik, tamamdır olay.
Ya bu adamın istediği bir şey mi getirdik biz buna?
Adam burada sıkışmış, elektrikleri açtık mı kapattık mı bir şey yaptık ama.
Bir bakalım.
Evet. Hadi lan.
Yine para aldım kanka ben bu adamdan.
Aldın mı kanka alacağını? Ben de aldım.
Şimdi 187 metre diye bir şey gösteriyor.
Tamam, bende de aynı şekilde.
Bende de aynı şey çıktı.
Hadi gidelim o zaman.
Beyler arabalar kalacak mı?
Bir de silah bulsaydık iyiydi ya.
Ha, yürü git zombi. Gelen geçen vurdu ha o zombiye de.
Hadi hadi arabalara yürüyün.
Mavi olan benimdir. <laughs>
<laughs> Hadi Oğuz.
O ne oldu lan, bir sarhoş oldum ben. Kanka basıyorum.
Aynı.
Bas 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 bas. Kaan geldin mi?
Kanka siz gittiniz mi?
Ama gidiyoruz hadi.
Biz basıyoruz kanka.
Ben biraz gecikeceğim galiba.
Yine ne oldu
Dönüyor mu?
Arabayı döndüremedim.
oğlum ya?
Bak ölme ha, basıyoruz gidiyoruz.
Tamam gidin siz.
Tamam.
Yetişeceğim size.
Bok yetişir. <laughs> Ölecek arkadaşım.
Beyler öldüm.
Oğuz. <laughs>
Kanka bize böyle öğrettiler. Ne oldu? Önüme ne oldu lan? Lan camı kırdım ya.
Oğlum nereye soktun arabayı?
Oğuz.
Kaan orada dönerken sen de çarpacaksın.
Allah.
<laughs>
Oğuz ne yapıyorsun?
Aynen ben de çarptım.
Esat çok iyi kullanıyorum ha.
10 numara 10 numara.
Eyvallah. Bak burayı kimse bu kadar hızlı çıkartamaz ha.
Of.
Aç aç kapıyı aç, zombi geldi.
Beyler biz eski dağın oraya mı çıkıyoruz?
Esat çevir.
Aynen aynen.
Esat çevireceğim kanka, dur bir.
Çevir kanki. Oha ne güzel çeviriyorsun lan.
<laughs> Kazalı kaza.
<laughs>
Oha!
Ya beyler Allah
Ya Kaan süreceğin arabayı.
Oğlum Kaan ya.
kahretmesin. Yürüyün gidin ya.
Ben indim abi.
Ya Kaan arabanın altında kal mi?
<laughs>
<laughs>
Arabaları pert ettiniz.
Oğlum bu adamın tipi çok kirli lan.
Kirli ne lan?
O adamdan görev almayın beyler. O adamın görevlerini yapmayın.
Bence de.
Pis o adam.
Katılıyorum.
Aha.
Gelin gelin.
Bastı mı bir abi?
Ben bastım abi.
Ne oluyor şimdi? İçeri mi giriyoruz?
Aha.
Aa izleme girdi.
Allah.
Vallahi yeni bir görüntü diyorum, yeni bir şeye daha kavuştuk.
Evet arkadaşlar, bu arada artık yavaştan bölümümüzün sonuna doğru geldik.
Büyük bir maceradan sonra.
Bence de aynen abi. Eso Channel ve Kaan'a çok teşekkür ediyorum. Çocuklar, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
<laughs> Kendinize iyi bakın beyler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sonraki bölümde mutlaka izleyin.
Görüşürüz.
Güzel şeyler olacak.
Sonraki bölümde kürekler havada uçacak. <laughs>
<laughs>
Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.